Ve ilk düdük artık gelmek üzere geldi. Maça Batman Petrolspor başladı. Başarılar çocuklar. Gerçekleştirecek Batman Petrolspor. Atabey yaptı ortayı, boşta kaldı. Uzaklaştırdı Altay savunması. Semih şimdi orta, şut, gol! Mükemmel bir gol! Atabey Çiçek! 1-0 önde Batman Petrolspor. 28. dakika. Atabey Çiçek. Batman Petrolspor 1, Altay 0. Gönderdi. Hakem Can Cengiz ilk yarıyı bitirdi. Onur Yıldız ikinci yarıya başladı takımı. Altay takımında Özgür Özkaya kaleye doğru, Yusuf Balcıoğlu tokatladı. Kornere gönderdi. Yusuf Balcıoğlu. Mert çizgide. Mert Çapar şimdi aldı topu Bünyamin. Gerilerden Omar geldi. Bünyamin karşı karşıya. Bünyamin! Bünyamin, Bünyamin, Bünyamin! Skor 2-0. Batman Petrolspor farkı 2'ye çıkarıyor. Gol Bünyamin. İshak. Gol arıyor Altay. Boşluk buluyoruz. Bu dakikalarda Altay savunmasında Atabey! 3-0! Atabey Çiçek! Farkı 3'e çıkarıyoruz. Nefis bir kafa vuruşu. Atabey Çiçek! Batman Petrolspor 3, Altay 0. Gol yağmuru var. 22 yıl önce yaşadığımız mağlubiyetin intikamını alacağız. Şimdi Mert Çapar. Yine hızlı atağa çıkıyoruz. Samet'in koşu yoluna. Samet yerden Atabey'e. Dördüncü gol mü? Atabey dışarıya. Yeniden Samet Karakoç. Samet iki kişi arasından boşluğu vurdu. Geçti orayı. Samet ceza sahasına girdi. Samet Karakoç yaptı ortayı Evrim. Atabey, Mert Çapar geriden geliyor. Mert ceza sahasında. Mert kaleciden sıyrıldı. Mert Çapar dışarıya gönderdi. İshak, Sefa ayak koydu. Bir kez daha Sefa, hatalı bir pas. Atabey karşı karşıya. Atabey, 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 Atabey. Hat-trick Atabey. Skor 4-0 Atabey. Golcü müthiş bir sahne alıyor. Golcü bir kez daha iş başında. Atabey Çiçek tribünleri üçüncü kez ayağa kaldırıyor.
Batman Petrolspor 4, Altay 0. İshak sağda, Semih Karadeniz atağa destek veriyor. Semih yaptı ortayı, ceza sahasında Atabey vurdu. Şimdi boşta kaldı, top gol oldu. 5-0 oldu. Mustafa Çeçenoğlu. Gol yağmuru devam ediyor. Atabey vurdu. Evrim Özen çıkardı. O noktada, doğru noktada Mustafa Çeçenoğlu skoru 5-0 yaptı. Gol yağmuru Batman Stadyumunda. 1 Mayıs 2002'de en son karşılaşmıştı iki ekip. Farklı kaybetmiştik iki maçı da. Tam 22 yıl sonra rövanşı Batman Stadyumunda alıyoruz. Ve son düdüğü çaldı karşılaşmanın hakemi Can Cengiz. Batman Stadyumunda TFF 2. Lig Beyaz Grup 6. hafta mücadelesi Batman Petrolspor Altay'ı 5-0'la geçiyor.